Herkese merhaba, ben Adil Yıldırım. Tecrübe Eğitim Kurumlarında yepyeni bir eğitime başlıyoruz efendim. Uzun zamandır sosyal medyadan, YouTube'dan, mail adresimden birçok yerden bana ulaşıyorsunuz ve şöyle sorular geliyordu. Hocam ne zaman bu danışmanlık eğitimlerini vereceksiniz? İlişki danışmanlığı, evlilik danışmanlığı ne zaman başlayacak? İşte başlıyoruz. Hayatta her şeyin bir zamanı var. Doğru zaman çok önemli. Dolayısıyla şu anda artık o momentum, pandemi de bitti. Şimdi başka insanların hayatına dokunabilmek için size gerekli başlıkları hazırladım ve dersler halinde burada bu çatı altında sizlerle birlikte olacağız. Unutmayın ki hayattaki belki de en büyük keyiflerden bir tanesi de başka insanların hayatında bir gıdım, bir virgül kadar da olsa bir değişiklik yaratabilmek. Çünkü o insanlar da kendileriyle ilgili bir farkındalık yaşarlar, başka bir pencereden bakabilirler. Ama işin enteresan tarafı aslında daha ötesi. Siz bu eğitimleri alırken kendinizle ilgili de bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Başka insanların hayatına dokunabilirsiniz ama bir de kendini görmek var, kendini tanımak var. Hayatın özü zaten kendini tanımak. Dolayısıyla derslerimiz başlıyor. Ders zili çalıyor şu anda. Şimdiden söylüyorum. Adil Yıldırım'la keyifli derslere davetlisiniz. Tecrübe eğitim kurumlarında bu dersleri kaçırmayın. Kurslarımız başlıyor efendim. Kendinize iyi bakın. Çok yakında birlikteyiz.